Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, yeni bir video yapacağız o sırada. Niye ben o sırada dedim, neyse. Lan ya, ben girişi yapacağım, anladın mı? Geliyor. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Evet, yeni bir seri yapacağız. Yeni bir seri. Neyse, o zaman başlıyoruz. Lan e, kırıldı dedim. Neyse. Evet, kahramanlarımız. Ne diyorum ya? Hemen ne diyorum işte bu. Gladius, Ignis, Ateş, Ignis, neyse. Eee oğlum bir şey yapacağım. Hadi birazcık aksiyon olsun ya. Önceki savaş gibi olsa, asker gibi. Paramız da var, kendimiz evde alabiliriz. Öyle işte. He, öyle diyorsun. Acaba şöyle mi yapsak? Geliyor bak, geliyor bak, yumruk geliyor. Yumruk. Lan, lan. Dikenim var kafamda, tamam mı? Kafamda diken var. Anladın mı? Selamünaleyküm abi. Lan sen nereden geldin? Lan diken battı. Lan sen nereden geldin lan? Sen nereden geldin acaba? Acaba? Ho. Lan. Yeah. Ter. Ana öldü lan. Neyse atalım gitsin ya. Gitsin ya, atalım. Lan makineye gidiyor. E o makine ne işe yarıyor ki? O sırada cebindeki bütün D N A'lar için. Lan! Lan bütün D N A'lar. Hayır. Hayır lan. Makine. Hayır. Hayır. Hayır lan. Lan. Do o, o sırada o sırada canlanır. Lan yeter lan.
What? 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 Ah. What lan? Ah. Şimdi işimiz bitti lan. Ah. What? Oha lan, o hareket ne lan? Lan, lan bu çok ağırmış. Aa, lan. Lan. Hayır. Lan ezildi lan. Ah. Ah. Anam, bunu ağır zannediyordum ben. Ya. Yeter. Alın lan. Allah şunu. Ah. Lan lan lan. Yeter lan. Silahım nerede? Aha, silahım burada. Yeter lan. Yeter. Oha lan, o silah patlatıyor. Yeter lan. Yeter. Lan silah. Oğlum bu silah da elimden düşüp düşüp duruyor ya her zaman. Yeter. Yeter.
Ya şunu niye bu kadar çok açıyorsun ya sen sesini?
Lan tuttu.
Sevmiyorum
Tuttum. Evet tuttum. Evet tuttum. Bu bir başarı. Bu bir başarı değil mi? Şimdi sıra geldi. Lan yeter lan. Allah şunu. Ah. Asam nerede? As aha burada. Lan ver lan şunu.
Yeter lan. Özel formuma dönüşürüm ben de. Yeter lan. Şuraya bir yer açıyorum. Özel formuma dönüşüyorum. Yeter. Lan. Hayır. Neyse ki geri gelebilirim. Hayır. Şimdi öl. Ve o, ve fırlarlar. Evet, fırladı. Lan. Hayır.
Bu arada iyi misin şimdi?
O sırada yeniden canlanır. Canlanamaz aslında. Yeter lan. Aa! Bu neydi? Ah be. Sonunda. Ve ve o sırada selam. Öl lan seni pislik.
I'll get them ready.
Kaçak kat çıktı. Hayır lan. Lan al şunu lan. Ve şimdi. Ağzına. Ağzına ben. Lan. Lan. Lan bunun şok dalgası neydi? Şok dalgası her yere. Bir tek bu hareket etmez. Bu ağırmış.
Ve ve o sırada video bitmiyor artık. Uh! Ve eve fırlar. Ama o hiçbir şey olmaz. Aslında o sattı mı? Hayır. Ne? O sırada diye başkası gelir abi. Ve vaa lan. Aa, lan. Ah. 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 Öldürdün mü lan? Bir saniye. Lan. Ev mi yıkılıyor lan? Hayır. Lan çabuk şurayı da aç. Hayır, ev yıkılıyor. Lan ev yıkılıyor. Lan ev yıkılıyor. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Lan elim. Oh be. Dünya varmış. Ah, lan lan. Ev üstüme düşer. Lan lan açıl. Lan. Hayır lan, ben niye bunun altına geldim? Ah. Bu sırada lan lan ah. Lan ate neredesin lan Ignis? Ignis neredesin lan? Ah. Lan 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 Gladius? Gladius? Gladius lan sen misin? Lan neredesin? Aa buradasın. Çabuk lan kaç. Kaç. Ya. Ya. Lan. Ya. Lan burası çıktı. Oğlum. Allah'ım.
Oldu lan? Sırada. O sırada havadan bir şeyler olur. Lan havadan nükleer bombalar düşüyor. Hayır. Tım. Lan yerde de mayın var. Lan ne yapacağız? Yeter lan. Lan gitme. Hayır. Bunları tutamayacağım. Hayır. Hayır. Gitme. Hayır. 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 Patladı. O sırada. O sırada. Lan ağzını. Kurtaramadık lan. Lan ev gidiyor. Aa! Lan ev gidiyor. Lan ev gidiyor lan. Ev gidiyor lan. Lan havada şey nasıl durabiliyor? Bu nasıl saçmalık? Woo! Tuttum. Aa! Aa! Hayır. Lan. Hayır. Ya. Ya. Geliyorum. Lan burada ne oluyor? Lan, lan. Yardım etsene. Lan burada zar zor dayanıyorum. Lan örümcek adam mısın sen? Bu nasıl iş?
Ama aslında içinde insan var. Lan, lan burada ne oluyor? Lan oğlum çok kötü. Ev uçuyormuş lan. Lan. Ah. Ah. Lan başım çok kötü dönüyor. Ah. Başım çok kötü dönüyor. Başım çok fena. Ah. Ah. Hadi. Yardım etsene. Ah. Ho Kryder. Geldim geldim. Ah. Ah. Aha, tutun. Tutunmam gerek. Lan lan hadi hadi. Yes, tutundum. Lan ısınıyor mu? Lan. Aa. Adamlar. Çekiliyor tamam. Tamam çekiliyor da bu niye ısınmaya başladı lan? He, Ignis, Ignis senden mi? Ee, evet Gladius benden dolayı. Oğlum her ev hala orada. Tam evi durdurmaya başardık. Oh be. Dünya varmış. Oh be, dünya varmış be. Lan o ne? O ne? Lan sen kimsin? Artık gitme zamanı. Lan. Lan, lan sen de ki.
Artık ben de gideceğim. Hadi görüşürüz. Ve bitti. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. E, e bu titreşimler nereden oluyor lan? He, ondanmış. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Şu an çok acele etmem gerekiyor çünkü bir şeyler ışınlandı. Neyse o zaman görüşürüz. Lan siz de kimsiniz lan? Lan lan. A Yeah.